Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Almanya Bundesliga'da Leipzig ile Werder Bremen karşı karşıya geliyor. 57 puanla 3. sırada yer alan Leipzig son 3 maçını da kazanmayı bildi. Galibiyetlerini sürdürmek isteyen Leipzig ilk 3'teki yerini korumak istiyor. Werder Bremen ise 35 puan al 12. sırada yer almakta. Düşme potasının 7 puan üzerinde olan Werder Bremen son 2 maçtır kaybediyor, deplasmanda da işleri zor. H1 1.46 18 30 Vams.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.